Savaşmak, aslında savaşmak değildir aslında. Savaşmak, özünde kaçınılmaz sona karşı savaşmaktır. O yüzden o sona arkanı döneceksin. Arkandaki uçurum hiç yokmuş gibi saldıracaksın bir sonraki güne. Çünkü kazanmak sonunda sadece bir gün daha kazanmaktır.
Ezel.
Yine mi geldi?
Hiç gitmiyor ki. Kapının önüne tünemiş. İtiyoruz, yolluyoruz, geri oturuyor.
Abi. Abi. Geldin mi abi?
Ne istiyorsun?
Ee, bunları geri yollamışlar. Ben de sana kendim anlatmaya geldim.
Mert.
Bir kere teşekkür aldım. Ama matematikten zayıf almıştım. Ya sen bunu da bilmiyorsun ki. Çünkü yan sırada bir kız vardı. Böyle kıvırcık saçları vardı.
Mert.
E, neyse işte. Sonra çok çalıştım. Annem teşekkür aldığını duyunca böyle gözleri doldu. Babam da bana yeni bir tane bisiklet aldı. Ama salak şey dün binerken beni sırtından attı. Bak dizime ne oldu.
Mert!
İstemiyorum mektuplarını. Ben yolladım mektuplarını geri.
Ama...
Bana bak.
Ama abi...
Ne kalın kafalısın anlamıyor musun sen? Görmek istemiyorum seni diyorum. Niye gelip duruyorsun? Niye?
Söz verdin çünkü.
Ne?
Söz verdin çünkü. Nerede olursam olayım, çağırırsam gelirim dedin. Buradayım işte abi. Çağırıyorum.
Mert.
Çağırıyorum abi, niye gelmiyorsun?
Allah'ım.
Abi, büyüyünce bile demiştin. Büyüyünce bile beni kollayacağını söylemiştin. Sensiz olmaz ki abi. Ben sensiz büyüyemem.
Açın. Açın. Açın!
A- abi.
Ali abi.
Savaşmak aslında hasmınla savaşmak değil, sevdiklerin için savaşmaktır.
Bu nerede çıkacak şimdi?
Ee, manşette çıkacak. Bakabilir miyim?
Tabii buyurun. Ali Bey siz misiniz efendim? Hoş geldiniz. He. Ortak bir dostumuz sizi çok methetti.
Ha, Hıyar Recep'i diyorsun. Kral dairesini hazırlasın diyor, uğrayacakmış.
Buralarda mı kalıyorlardı?
Ha yok, e, onlar tecrit hücresi. Ceza aldıklarında ancak. Tabii o günün şartları.
Abim kaldı mı hiç burada?
Ben oradan ayrılalı yedi yıl oldu. Ama durun bir bakalım. Her şey burada bizde.
Kaç gün kalmış?
yüz on dokuz, heh, üç de burada yüz yirmi iki. E, ama bunlar ilk zamanlar. E, daha sonra hiç yok bakın.
Fare gibi kapamak işe yaramış yani.
Ama bakın buraya e, yazmışım. E, bu mahkum her gün bir sorun çıkartıyormuş. Bakın burada yazıyor. Bir keresinde bunu bıçaklamışlar. Dursun Bey bunu revire alacakmış. Yok demiş biri, vermemiş. İslah edecekler ya, kendilerine benzetecekler.
Siz hatırlıyor musunuz peki Ömer'i? Yani nasıldı buradaki hayatı? Ne bileyim, kimle konuşurdu mesela?
Ya öyle tek mahkumu hatırlamak mümkün değil ismiyle. Ee, ama bir dakika. Heh, şuraya bir not düşmüşüm. Bu şey... E, hani böyle hatırı sayılır mahkumlar olur. Ali Bey bilir. Kol kanat gererler küçüklere. Ee, biz de buraya not düşeriz ki...
Kimmiş? Yazıyor mu?
Bakıyorum. Ee, bulacağım. Heh.
Kim?
Yok, yok ben ben yanlış e, yanlış hatırlamışım.
E buldun da hani?
Yok ben hata yapmışım. Ee, başkasıydı o. Ee, çok memnun oldum geldiğinize.
Gidiyor muyuz?
Efendim e, çok selam. İzninizle. E, benim çıkmam lazım. İşlerime döneceğim.
İyi misin hocam? Yine şeydeki gibi oldun. Asansördeki gibi.
Tesadüf. Hep sendeyken daralıyorum.
Tabii sen alışık değilsin böyle yerlere. Bizim Ömer sekiz sene yattı.
Bir daha da kalkamamış zaten.
Ömer diyordum. İnsan onca sene tek başına nasıl yapar? Kimle dertleşiyordu acaba? Belki bir yere bir şeyler karalamıştır. Birinin de eline geçmiştir.
Bana niye soruyorsun Ali? Benimle ne alakası var?
E sen akıllısın ya. Belki çocuğa da akıl verirsin diye.
Açın kapıyı.
Dur. Siz Ömer Uçar'ın arkadaşı mısınız?
Kardeşiyim ben. Hapishanedeki hayatını araştırıyorum.
O zaman yanlış yerdesiniz.
Ya biliyorum daha önce Aziziye cezaevindeydi ama.
Oradaydım ben de. Ömer hapse gelmeden önce hiçti, hiç.
Ne diyorsun ya sen? Ha?
Ömer'i Ömer yapan adam başkadır. Yeni çıktı dışarı.
İsim?
Ramiz Karaeski. Dayı.
Nasıl bulacağız abi bu adamı?
Sen bulmayacaksın, ben bulacağım.
Ali abi.
Sen bu herifin kim olduğunu biliyor musun? Bu adam var ya, bu adam bu alemin oyuncusu falan değil. Bu adam oyunu icat eden adam. kırk yıl önce İstanbul'da kumarı idare eden adam bu işte.
kırk yıl önce diyorsun yani abi.
Ha, yaşlıdır, yalnızdır, açık kafadan kırıktır. Ama adı yeter. Dayı, dayı derler. Ve senin boyunu fersah fersah aşar. Sen uzak dur. Ben bulacağım, ben soracağım. Bütün cevapları da alacağım. Anlaştık mı? Hadi şimdi bin arabaya. Ha Cengiz, gittik. Aç avucunu. Ha yok, sana demedim. E konuştuk. Bir şey bulduk mu? Yok. Bilmediğimiz bir şey yok. İşte sekiz yıl yatmış Ömer. Hücreye atmışlar. Ha. Şişlemişler. Öldürüp atmışlar. Bilmediğimiz bir şey yok yani, rahat ol. Ha yok. Kimse yok. Kimsenin adı geçmedi. Tamam. Bul onu bana.